Needed somebody to lean on.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle bir nasıl bir orijinal video çekilir onu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce 200 liralık mikrofon almalıyız arkadaşlar. Şu an benim mikrofonum 20 liralık, şu an kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, sonra bir video çekme programı bulun. Evet arkadaşlar, genelde YouTuber'lar ne kullanılır onu söyleyeyim. Orijinal video çekme programları var arkadaşlar. Evet, onlarla çekiyorlar. Evet arkadaşlar, siz oyun çekeceksiniz Fraps'la ya da Bandicam'la çekeceksiniz. Çektim diyelim. Evet arkadaşlar, Bandicam'la çekiyorsanız Bandicam'ı açın. Buradan videoya gelin. Sonra arkadaşlar videoya geldikten ayarlara gelin ve arkadaşlar bunu uygun yükseklik 1024 yapın. Tamam arkadaşlar, ondan sonra bunu üçünü açın arkadaşlar. Sonra bunu tekini açın. FPS nerede belli. Ben şu an, evet arkadaşlar, ben şu an Bandicam yazısını sildim. Nasıl siz de silebilirsiniz onu size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, geliyorsunuz buraya. Bandicam Keymaker yazıyorsunuz ve arkadaşlar önünüzü çıkar zaten. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar videonuzu çektik diyelim. Videomuzu şuraya atıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Açıldı mı bakalım. Gelsin hemen. Evet arkadaşlar, açıldı. Buraya 4K'ye gidiyoruz. Kile diyoruz. Buradan istediğiniz bir video seçin. Ben bunu seçtim. M4 ve M4 T yapacağım. Çekmez arkadaşlar ben de şu an. Çünkü o video ben yaptığım için olmaz. Blender. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra Cam Studio'da intromuzu atıyoruz ve hem HD hem de güzel videomuz çıkacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.